Boğazında düğümlenen hıçkırık olayım, unutma beni, unutama beni. Gözünden damlayamayan gözyaşın olayım, unutma beni, unutama beni. Gölgen gibi adım adım, her solukta benim adım. Ben nasıl ki unutmadım, sen de unutma beni, unutama beni. Gölgen gibi adım adım, her solukta benim adım. Ben nasıl ki unutmadım, sen de unutma beni, unutama beni. Sen de unutma beni, ah, unutama beni.
Ay ne kadar tatlısınız.
Teşekkürler.
Merhaba. Ya o kadar arada kaldım ki.
Merhabalar.
Böyle bir şey bekledim yani.
Ben de.
Ufak bir, bir parlaklık. Onun dışında. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Nereden katılıyorsunuz?
Samsun'dan katılıyorum.
İsminiz?
Merve Nur adım.
Yani.
Sen çok üzüldün.
E niye? Çünkü bir çok arada kaldım. Böyle o çok güzel parladığı noktalar vardı. Sonra bir iki tane o tam geçişlerde bir iki tane bir hareket oldu acaba mı dedim. Çok arada kaldım yani. Ay nasıl üzüldüm şu anda. Acun
Zamanı geri mi alayım?
hakikaten Evet. Ee, ne yapsak bir dahaki sefere mi desek? Yani nasıl üzüldüm anlatamam.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Burada olmak çok güzeldi.
Çok güzeldi ya. Performans bir, bir tık bir şey bekledim, onu alamadım ben. O yoksa işte şimdi hani arkadaşlarımız tabii o bir tık bir şey ne acaba diyorlar da o işte onu anlatılamıyor. O biraz daha değmesini mi istedik acaba? Böyle bir şey oldu işte. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bir dahaki sefere muhakkak bekliyoruz tekrar.
İyi günler.